Selamlar. Herkese merhaba. Ee, ani bir kararla <laughs> niyet ettim. Aralık, e, Aralık ayı boyunca her gün bir vlog çekmeye. Ay, yapabilirim inşallah. Ee, şöyle ki ani bir karar değil aslında. Ee, yıllardır takibinde olduğum bazı hesapların, özellikle bir hesabın aşağıya bırakacağım. Ee, Jobs'un hesabı. Ee, onun her sene yaptığı bu Aralık Vlog serisini ben çok severek izliyordum. Çok severek takip ediyordum. Kamera yamuk mu duruyor? Şöyle yapsam. Hı, pardon. Evet, dediğim gibi ben onu çok severek takip ediyordum. Ee, o fikir de yine tabii ki de oradan geldi aklıma. Yani aklıma gelmedi de ben de yapayım bu sene dedim. Çünkü daha öncelerde, e, YouTube'a böyle videolar çekmiyordum. Ee, neyse, uzun lafın kısası, çok uzun videolar olsun istemiyorum. O yüzden çok uzun uzun bundan bahsetmeyelim şimdi. Ee, kendisinin, e, bu senenin mesela kurulum videosunu dün paylaştı. Daha doğrusu birkaç sabah mı paylaştı? Bu sabah paylaştı sanırım. Her neyse, çok <laughs> takılmayalım. Ee, kendisinin bu seneki kurulum videosunu ve geçmiş yıllarda yaptıklarını falan filan aşağıya bırakacağım. Onu da izleyebilirsiniz. Genel olarak kanalına da bakabilirsiniz. Ben deli ilhamlanıyorum ondan. Yani, e, birçok şeye oradan bakıyorum. E, tabii onlar yurt dışında yaşamış olmanın ayrıcalığıyla şahane şeyler yapıp şahane şeyler kullanabiliyorlar ama olsun. E, onun yaptığı gibi ben de bugün kurulumu yapacağım. Ondan sonrasında da şimdi bizim normalde zaten haftada üç gün video paylaşıyordum ya, çarşamba, cuma ve pazar günleri. Ee, onlar yine aynı şekilde hemen hemen devam eder. Çarşamba günü Wix kurulumu gelir. Cuma günü ekstra bir video gelir. Pazara da bununla birleşik belki bir şey gelir. Ama onun dışındaki günlerde, e, her günün güncellemesini paylaşacağım. Evet, hazırsak başlayalım. Küçük bir bilgilendirmeden sonra şimdi şöyle bir önümde ahşap bir tepsi, kutu artık ne <laughs> derseniz böyle bir şey var. Hmm, Jobs böyle yapıyordu. Ben de işte ondan gördüm dedim ya. Ondaki gibi yapacağım. Şimdi gelişi güzel. Elime aldığım her şeyi bunun içine doldurdum. Ama şimdi sizinle düzgünce bir bu kutuyu hazırlayalım. Ee, Bu ay boyunca bu vlog serisinde kullanacaklarımı hemen bu kutunun içine yerleştirelim istiyorum. Hadi bakalım. Şimdi <laughs> bu ayın teması da artık belli. Videomuzun kenarında her zaman şöyle durur. Şuna da takabilirim aslında. Takmıştım hatta, çıkardım geçen gün. Hmm, yine takalım. Neden delicesine doldurmayayım ki burayı, değil mi? Evet. Oo, çok güzel. Şimdi öh, saçma sapan toz doluymuş içi. Bir saniye geliyorum. Şimdi arkadaşlar geldim. Şu kutuyu şuraya alalım. Hatta ben şu an ayağa kalktım, böyle daha iyi olacak gibi. Evet. Evet, evet, evet. Bunu da kaldıralım. Hı. Şimdi şunun bilgilendirmesini yapayım. Ee, bu ay boyunca Travelers'ın bu e, regular size denilen defterini kullanacağım. Bunun içine de ne koydum? Hemen bakalım. Şu e, P V C deniyor sanırım dosyası var. Ve yine Travelers'ın kendi refili ama e, craft kağıttan olan refili. E, şimdi hazırlayacağımız bazı şeyleri de buradaki ceplerine koyarız. Ondan sonra da her güne şöyle açalım hemen. Her güne böyle iki sayfayı kaplayacak şekilde e, kolajlar ve o günle ilgili minik minik yazılar hazırlayacağız. E, bu videoların vlog gibi olması <laughs> gerekiyor normalde ama benim yaşantım biliyorsunuz çoğunlukla evde ve çocuğumla oluyor. E, o yüzden çok da vlog gibi olabileceğini sanmıyorum her gün en azından. Yani her gün ben <laughs> size evin içinde yaptıklarımı göstersem bir anlam ifade etmeyecek size. Sıkıcı olur. Hiçbir şey yapmıyorum çünkü. Yani yapıyorum da <laughs> izlenmeye değer şeyler yapmıyorum. Neyse. Ee, o kısımları her zaman yapamasak da şu sayfayı nasıl hazırlıyorum? Kısacık bir videoyla falan paylaşırım. Artık akışına bırakıp gelişi güzel yapacağız. Göreceğiz hep birlikte. Evet, dediğim gibi bir bu var. Bunu hemen baş köşemize koyalım. Şurası ise güzeldi.
Şu benim canımı sıkacak bence ya. Ben bunu alıyorum. Çünkü bir rahatsız oldum. Allah'ım defteri çizecek mi, ne olacak falan diye. Onu bütün <laughs> ay boyunca düzeltmekle uğraşamam. Hı, bu daha iyi. Zaten böyle yeşilli, kırmızılı, çift lastikli falan hazırladım yine. Christmas özel e, kreasyonumuzu. Heh, tamam. Çıkardım. Şimdi bunu böyle koyduk. Bundan sonrası biraz incik cincik şeyler. Şimdi bir şunu kullanırım dedim. Bolca. Ee, onlarda kullanmak için de şöyle stampalarım var. Bunlar da güzel uyumlu olabilecek renkler. Onu da böyle koyalım. Hatta yanına koyalım. Hı. Ondan sonra şunu şöyle mi koysak? Evet. Şu kalemliğimi koyuyorum ve içine ee, şimdi bir şu Artline setini koyalım. Bir tane böyle gümüşlü, simli. Ne bir tane daha. Bunların bazısı yazıyor, bazısı yazmıyor. Emin değilim. İki tane vardı, onu da koydum. Şu beyaz. Beyaz bela. <laughs> Yazarsa eğer onunla da craft kağıtta falan güzel bir şeyler olabilir. Ondan sonra bunu niye almışım? Bunu yanlışlıkla aldım herhalde. Bir saniye. Ve yine Artline'ın bu sefer ay kaçtı bunun ucu ya? Uç kalınlığını asla hatırlamıyorum da bu böyle metalik marker. Ee, gümüş rengi ve gold rengi. Tam yılbaşı özel. Sonracığıma bir adet cetvelimiz var. Onu da buraya koyalım. Ee, şunu da alıyorum. Dışarıda olduğum günlerde kullanırım. Onun dışında printer'dan çıkartırım ama e, dışarıda olduğum zamanlarda bunu da kullanırım. Şöyle şuraya koyalım. Evet. Şunları kullanır mıyım? Bilemedim. Bunlar yine benim masamda dursun bence. Kullanırım diye oraya koymuştum. Daha doğrusu e, videoyu çekerken düşünürüm, bir bakarım demiştim. Şu anda baktım ve istemediğime karar verdim. Allah, bir saniye. Burada benim başka da damgalarım var. Onlardan da bir şeyler seçebiliriz bence. <coughs> Ay pardon. Şimdi şu olabilir. Ondan sonra şu ikiliyi çok seviyorum. Craft'ta da güzel durur. Sonrasında Bunu da seviyorum. Bunu da koyalım. Ya ben galiba biraz da şeyi özledim ya arkadaşlar. Ee, böyle journal, kolaj sayfaları hazırlamayı falan özledim. O yüzden biraz da bu video için kararsızdım. Yani yapsam mı, yapabilir miyim, olur mu, olmaz mı falan. Sonra dedim ki ya biraz değişiklik olsun. <laughs> İhtiyacım olabilir buna. Yapayım. Ee, bu da işte dediğim gibi şeyden dolayı oldu. Uzun zamandır böyle sayfalar hazırlamamamdan dolayı. Konuşurken bir yandan seçmeye çalışırsam böyle lafımı toparlayamam. Evet. Onları da koyduktan sonra bir de şeffaf damgalara bakalım. Orada da aklımda olan bir şeyler vardı çünkü. Hmm, hı. Mesela şu yeşil ıstampanın tonu daha güzel. Bunu da koyalım oraya. Ay. Heh. Şu. Şunu da şöyle koyalım. Ondan sonra şu V V V V V geliyor. Hangisi olsun? Şimdi bu var yazı temalı. Bir de şu var seyahat temalı da. Nereye gidiyorsun Selin? Yazı temalıyı al. Hı. Evet. Onu da şuraya koyalım. Ve tabii ki onu kullanabilmek için de şu akrilik parçacık. Evet. Ay niye bağırıyorum? <laughs> Neyse. Ee, şurada benim aa, bunlar varmış. Tamam. Şöyle bir kutu yapmışım. Uzun zamandır kullanmadığım için içinde ne var falan onu da unutmuşum. Bu da neydi biliyor musunuz? Bakın. Paşa Bahçe'nin <laughs> kahveli lokum kutusu. Ama güzel oldu bunda. Bunun içinde güzel damgalar vardı. Şey, pullar vardı diye hatırlıyorum. Evet. Hmm, güzel şeyler var. Şunları kullanırız. Bence şunları alalım. Bunları o kadar sevmedim şu an. Ay.
Aa, şu da çok güzelmiş. Netledim mi? Heh. Onu da aldım bir anda. Tamam. Ee, onu da aldık. Şimdi başka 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 başka. Şuradaki kutuya bakacaktım buradan ne çıkar diye. Şunları bir alalım. Şöyle kolaj kağıtları varmış. Bence bunlardan işe yarayan bir şey çıkar mı? Çıkabilir gibi. Ama ben böyle bugüne yetiştiremedim. Özür diliyorum. <laughs> Ee, yarın öbür gün falan bir çıktı alacağım. <clears throat> Yılbaşı temalı e, desenlerde. E, onu hazırlarım, onu eklerim bu sepete. Daha güzel olur ya bence. Evet, öyle yapalım. Ne güzel şeyler varmış ya. Ne zamandır kullanmıyorum. Kullanmamayı da geçtim, hiç açıp bakmamışım bile. Mesela şu çok güzel. Bunu da bunun içine koyalım. Şunlar sticker şeklinde. Yani daha doğrusu cetvel şeklinde stickerlar. Bunlardan da belki bazılarını kullanmak ister miyim acaba? Mesela şu çok güzel. <coughs> Pardon. Şu kırmızılıyı alalım. Bana niye böyle gıcık yaptı, bir saniye. Şimdi ben böyle hızlıca buradakileri bir seçeyim bence. Çünkü baktım ki on dört on beş dakikalara yine bulmuşuz. Hmm. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Sincap Dükkan diye bir sayfa vardı. Onu onun siparişiyle gelmişti. İsmiyle şey olduğu için çok e, aklımda kalmış o. E, hala satış yapıyorlar mı bilmiyorum ama eğer ilginizi çekerse böyle şeyler bakabilirsiniz. Bazı şeyleri oradan da almıştım sanki. Şu an hiç hatırlamıyorum. Aa, bu kullanılır bakın. Tamamdır arkadaşlar. Tamamdır dediğim de sadece bu kutudakiler <laughs> tamamdır yani. Eyvah eyvah.
Neyse. Şimdi bunu kapattık. Şu kutuyu kendi yerine alalım. Halen daha onu koyarken oradaki başka şeyleri görüyorum bir yandan. Ay. Hı. Şimdi arkadaşlar şöyle e, kitapçıklarım varmış benim. Ay bunları yerine koymamışım. Çok affedersiniz. Pardon. Nasıl koysak bunları acaba? Hmm. Şu kalemliğe koyayım bence. Evet. Tamam, bu kutuyu kapatmıyorum. Buna yine konulacak bir şeyler çıkar. Bütün küçük parçaları onda toplarız. Ee, dediğim gibi böyle kitapçıklarım varmış. Buradan istediğinizi çekip, çekip kopartıp kullanabiliyorsunuz. Onu koyalım. Yine aynı şekilde bir tane böyle varmış. Bunu da alalım. Sonracığıma şu varmış. Bu da böyle rengi falan çok güzel olur bence. Onu da kullanırız. Bir tane Mokart'ın şu seti var. Bence bunları ben kullanırım. Bunu da koyayım. Bunu niye hazırlıyorsun derseniz de e, sadece bunun içindekileri kullanmayı hedefliyorum. Çünkü o zaman bir şeyleri hazırlamak daha kolay olacak. Buraya bakacağım ve e, kolayca bir şeyler çıkartabilirim. Öteki türlü böyle insan bir ne yapacağını bulamıyor falan filan ya, ama kullanman gereken, kullanmak isteyebileceğim malzemeler önümde olursa e, daha kolay olur. Bir de şunlar varmış. Kırmızıya ek olarak şunları da alabilirim. Aa, yeşilli ve mavili, evet. Bunu alayım. Yine diğerinin yanına koyalım. Hı. Evet. Şimdi şu kenardakilere geçiyoruz. Bir tane böyle sticker kitapçığım varmış. Kullanır mıyım acaba ya? Belki içinden bir şeyler çıkar. Şu arkaya koyalım. Ondan sonra şunları kullanırım diye düşündüm. Çünkü böyle bence mesela şu tam yılbaşı temalı. Şurada kırmızılı, daha doğrusu turuncumsu var. Şunlar var. Bunları da böyle alıyorum. Aldım gitti. Şöyle kartlar falan var. Kağıtlar, bir şeyler. İşte efemera deniyor ya bunlara. Efemeralar var. Yine bir tane böyle bir kitapçık var. Bir tane de şöyle craft bir kitapçık var. Kitapçıklar, kitapçıklar. Bu neredenmiş? Ha, şöyle.
Ay. Sonra yine şu tarz kağıtlar. Ee, bunlardan var. Evet. Hı. Tamam. Bunları da bence şöyle yapalım. Şuradan şöyle klipsle tutturalım. Hı. Bu şekilde buraya koyalım. Buradan alırız kullanacağımız zaman. Bir de şu ikisi var. Şunun da özelliği, bakın şuradaki tırtıkları görüyor musunuz? Ayrı ayrı çıkartıp falan kullanılabiliyor. Bu da böyle ikiye ayrılabiliyor falan. Çok oldu. Kullanır mıyım bu kadar? Emin değilim ama koyalım hadi bunu da. Bunları da hatta. Sonra bir de şu varmış da bunu artık bu kadarını kullanmam bence. Bunu kaldırıyorum. Tamam. Şimdi washi tape'ler var bir de. Bu videoyu da böyle kararsız kalmamın bir sebebi de e, bazı alışverişler yapmak istiyordum. Özellikle sticker shop'lardan falan böyle e, yılbaşı temalı bir şeyler almak istiyordum. Washi tape'ler, sticker'lar. Yani nedense hiçbiri e, aralığa kadar bunu hazırlayıp da yüklemiyorlar. Daha doğrusu yüklemek değil de satışa başlamıyorlar. Ne zaman başlamayı düşünüyorsunuz? Yani aralığın sonunda mı? Yılbaşı otuz bir Aralık diye aralığın sonunda mı gelecek acaba ya? Şu güzelmiş. Bunları ben böyle yine masamda tutayım. Zaten klasik her zaman her şeyde kullandığım şeyler, buraya koymayayım. Ee, masamdan alırım bence. Sadece bazılarının acaba şeylerini direkt e, bant hallerini buraya koysam mı? Şuradan bakalım. Mesela biraz önce o beğendiğim burada. Yok ya, öyle yapmayayım. Ben en kötü kendime şöyle kartlardan hazırlayayım. Ee, bu ayın temasına uygun olacak şekilde. Onları koyayım buraya. Evet. iki üç tane şöyle kart hazırlayayım. Onları koyayım. Tamam. Karar verdim. Okey. Şimdi asıl şeyi göstermeyi unuttuğumu şu anda fark ettim. Çünkü masanın dağınıklığından yani göstermemem çok normal. Şöyle bir yapıştırıcı var da ona ek olarak şu piriti de koyayım.
Şunu da şuraya koyayım. Tamam. Evet, dediğim gibi asıl olaya geliyoruz şimdi. Gelemedi. Üstündeki <laughs> şeyleri kaldırıyorum, pardon. Evet. Asıl konu budur arkadaşlar. Ee, dediğim gibi Jobs her sene hazırlıyor. Böyle her güne koyabileceğimiz takvimler ve free, ücretsiz bir şekilde indirebileceğimiz link de koyuyor. Ee, bunları da bugün oradan indirdim. Şimdi bu videodan sonra ben bunları pıt pıt keserim hepsini. Hazır olsun çünkü. Hazır olması çok önemli. Çok önemli. Sonra buradaki şu içindeki dosyaya yerleştiririm onları. Evet, onu da koyduk. Bir de geçen gün bahsetmiştim değil mi? Bir vlogda falan bahsettim sanırım. Pam'in de e, şeyi çıkarmıştım. Geçen seneki e, yılbaşı çizimlerini. Ama bu seneki de yüklenmiştir herhalde. Ona da bir bakayım. Onu da belki çıkartırım. Bunlardan da bir şeyler kesip kullanacağım. Ve bu e, vlog serisinde bütün kullanacaklarım da böylece hazır olmuş oluyor. Aa, çok güzel oldu. Şuna daha fazla koyacak bir şey kalmadı. Bunu da kapatıyorum. Şöyle. Şuracıkta yerini alsın. Evet arkadaşlar, hepsi hazır. Klipsimi koymuşum. Onu da buraya takmak istemedim. Onu da buraya koyalım. Tamam. Evet arkadaşlar, hepsi hazır. Şöyle birlikte bakalım mı? Evet. Bu ay masamda benimle birlikte olacak arkadaşlar bunlar. Dediğim gibi bunun içinde her güne bir sayfa hazırlayacağız. Eğer siz de e, ilginizi çekerse e, Jobs'un kanalından, linkinden bunu indirebilirsiniz. Benim gibi böyle bir şeyler hazırlayıp her gün e, siz de benimle birlikte sayfalar hazırlayabilirsiniz. Ay, çok heyecanlıyım. İnşallah güzel şeyler çıkar. Umarım e, siz de izlemekten mutlu olur, keyif alırsınız. Şimdilik bu kadar. Yarın yine görüşürüz. Hoşça kalın.